Atatürk'ün son saatleri. Anadolu Ajansı Mustafa Kemal Atatürk'ün son saatlerini şu şekilde Türk milletine duyurmuştu. dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat on. Geceyi rahatsız geçirdiler. Umumi hallerindeki vaziyet ciddiyetini muhafaza etmektedir. Hararet derecesi otuz altı virgül sekiz, nabız yüz yirmi sekiz, teneffüs yirmi sekizdir. dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat yirmi. Bugün yorgun ve dalgın geçirdiler. Umumi ahvaldeki ciddiyet biraz daha ilerlemiştir. Hararet derecesi otuz yedi virgül altı, nabız yüz yirmi dört, teneffüs kırktır. dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz gece yarısı saat yirmiden itibaren dalgınlık artmıştır. Umumi ahval vehamete doğru seyretmektedir. Hararet derecesi otuz yedi virgül altı, nabız yüz otuz iki, teneffüs otuz üçtür. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat on. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliğidir. Müdavi ve müşavir tabiplerinin neşredilen son raporu Atatürk'ün dünyaya gözlerini kapadığını bildirmektedir. Bu acı hadise ile Türk vatanı büyük yapıcısını, Türk milleti ulu şefini, insanlık büyük evladını kaybetti. Milletimize içimiz yanarak bu tarife sığmayan ziyanından dolayı en derin taziyelerimizi sunarız. Kederlerimizin tesellisini ancak ve ancak onun büyük eserine bağlılıkta ve aziz vatanımızın hizmetinde ararız. Şurasını da her şeyden evvel beyan etmeliyiz ki ölmez olan onun büyük eseri Cumhuriyet Türkiye'sidir. Hükümetimiz içinde bulunduğumuz bu mühim anda bugüne kadar olduğu gibi dikkatle vazife başındadır. Müesses olan nizamı ve vaziyeti idame hususunu Büyük Türk milletinin hükümetiyle tek vücut olarak teyit ve temin edeceğine şüphe yoktur.